僕 Ola, Yola, yola. Yerlerinizde. Kısas duruş. Şehit durulama tören programı saygı, saygı duruşu, şehitlerin özgeçmişlerin okunması, Kur'an-ı Kerim ilaveti ve duayı şehitlerin nurlanması. Saygı, saygı duruşu. Tören birlikteleri. Tüfek. Osnağım. Sehr toprakları bizlere vatan kılan, bu toprakların devletimizin, necip milletimizin sevgisini kalplerimize nakşeden, bizlere belirli ömürler, eceller takdir eden, vakti saati geldiği zaman o ömürlerimizi sona erdiren, ey hayatımızın, ölümümüzün, ve ölümden sonraki hesap gününün sahibi Yüce Rabbimiz. Yüce ya Rabbi. La ilahe. La ilahe illallah. Allah aleykum. Allahü bronon. Ben çekebilirim, çekin lan. ben. Var, var, var. Bak, bak, bak. Bak, bak, bak. Bak, bak, bak. Bak, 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 bak. I